Selamünaleyküm. Peki merhaba. Nasılsın? Şu malzemeni içeri al. Böyle olmaz. Arkadaş hemen şimdi alsınlar. Cengiz Bey ilgilensin. Size zahmet. Yolumuzu da kaldırımımızı da biraz koruyalım. İnsanlar şikayet etmez. Tamam. Kömürdür zaten. Kömürü alın buraya yanlış. He he. Arkadaşlar. Açma taşıma ha işgal giri abi.
Abi yolu araba geldi oraya.
Kurban ateme hayır. Yok.
Araba geldiği için yani araba.
He onu. Yok oraya da bırakma arkadaşlar her gün şikayet ediyorlar.
Tebrik ederim, çok güzel Ağrı. Burada yaşamıyorum ama gayet mükemmel.
Hı, teşekkürler. Kesinlikle bunu arkadaşlar Cengiz Bey burayla ilgilenin. Bu böyle olmaz. Bak esnaf.
Hadi kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? Ya vallahi kaldırım işgal etmeyin lütfen.
Neden biliyor musunuz? Arabalar buradan geçince bizim tabelayı vurup vurup gidiyorlar. Biri geliyor şöyle yiyor, biri gelince şöyle
Evet. Evet.
O da çok
yiyor.
O da çıkmış dışarıya zaten.
çıkmış yani. Çok çıkmış yani.
Ama zaten çok telefon yapıyorum.
O kadar çıkarsa araba değil.
Şimdi başı. Peki de dolap akçı mı ya kurban atem?
Dolap biraz geri alırız.
Yok yok biraz değil. Tam yanaştır oraya. Bak sen yoldur orası ha, insanların geçtiği yoldur he. Sana zahmet bak. Arkadaşlar ona şey yapın.
Not alın he.
Canım nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim.
Ama orası normaldir Bahattin abi. Biz bir çizgi yapmışız zaten.
Normal çizgiler.
Sen nasılsın? Bu minareye garibim.
Tamam qet dernekene derê malê da.
Kurban atı.
Serserê min.
Ev yap ki halbuki tamam.
Serçavê min Sayın Başkan. Serserê min.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Xwedê şêtelê min. Serserê min.
Selam aleyküm. Merhaba, nasılsın? Sen bakıyorsun. Bu kadar işgal etme yavrum. Tamam. Bunu çek buraya bak mesela böyle olsa sen oturma orada.
Onları kaldır he.
Burası kalsın. Tamam burayı da biraz he. Sana zahmet. Yol kapatmayın he. Kolay gelsin. Burada var değil mi?
Dışarıdaki malzeme biraz az.
Merhaba.